Merhaba arkadaşlar ve emekli maaş zamları, en düşük emekli maaşı. Sayın Erdoğan toplantı sonrasında canlı yayında beklediğimiz haberi verdi. Aslında maaş zamları ile ilgili pek de beklediğimiz bir haber değildi. Maaş zamları sabit kaldı. Enflasyon oranında artış gerçekleşecek emekli maaşlarına. S S K ve Bağkur emeklileri yüzde yirmi beşlik zam alacak. Ama arkadaşlar en flash haber en düşük emekli maaşının artık bin beş yüz lira değil iki bin beş yüz lira olması. Bu da hazine desteğiyle sağlanacak. Bir diğer taraftan memurlara yüzde otuz buçukluk zam yapıldı arkadaşlar. Memurlar bu zammı pek beğenmeyecek, öyle düşünüyoruz. Zaten S S K ve Bağkur emeklileri de enflasyon oranında yapılacak zammı pek beğenmeyecek. Çünkü biz bu zamlarda da tıpkı asgari ücret zammında olduğu gibi yüzde elliye yakın bir zam yapılmasını bekliyorduk ki bundan birkaç hafta önce AK Partili temsilciler, yetkililer açıklama yapmıştı. Emekli maaşlarında da asgari ücrete yakın bir artış yapılacak demişlerdi. Şimdi görünen o ki memurlara, memur emeklilerine yüzde otuz buçuk, S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi beşlik enflasyon zammı yapılacak arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. En düşük emekli maaşı artık bin beş yüz lira değil, hazine desteğiyle iki bin beş yüz lira olarak ödenecek. Sayın Recep Tayyip Erdoğan canlı yayında yaptığı bu açıklamalarla aslında bir nebze olsun düşük maaş alan emeklilere bir destek babında açıklama yapmış oldu. iki bin beş yüz lira neye yeter derseniz o da aslında emeklilerin pek de sıkıntısını çözecek bir rakam değil arkadaşlar. Asgari ücret olmuş dört bin iki yüz elli lira. Bu rakam bile, bu oran bile aslında yılbaşı gecesi gelen zamlara yetmiyor arkadaşlar. Ne yazık ki gelen zamlar bu maaş zamlarını aldı götürdü diyebiliriz. yüzde yirmi beşlik S S K Bağkur emekli maaşlarının zamlarından sonra en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira olarak bu aydan itibaren ödenmeye başlayacak arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.